Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere kuşburnu meyvesinden yapılan şifalı çayı, meşhur çayın yapımını anlatacağız. Arkadaşlar çayımızı yaptık. Gördüğünüz üzere kuşburnu gerçekten şifa deposu bir bitki. Özellikle içerisinde C vitamini çok yüksek miktarda mevcut. A, B, E ve K vitaminleri de yine aynı şekilde. Yani birçok vitamin var arkadaşlar. Bunun yanında likopen denen bir madde, magnezyum ve demir gibi maddeler de bulunuyor. İşte bu meyve arkadaşlar gerçekten inanılmaz C vitamini yüklü. Yani bu da bunu antioksidan kaynağı yapıyor. Gerçekten şifalı ve etkili bir meyve haline getiriyor. Evet değerli dostlar, şu anda kuşburnu meyvesini topladık. Bugün topladığımız taze meyveler. Daha önce de toplamıştık ve kurutmuştuk arkadaşlar. Gölge ortamda yaklaşık 10 gün içerisinde meyveler tamamen kuruyor. Hafif büzüşüyor şekilde ve kararıyor. Ve bu da artık çay yapım kıvamına gelmiş oluyor değerli arkadaşlar. Kuşburnu çayı oldukça basit. 5 adet meyve arkadaşlar şu şekilde kurutulmuş hemen. Evet, 5 adet meyve bir bardak suyun içerisine konuyor ve yaklaşık 10 dakika kaynatılıyor. Daha sonra pembemsi renge sahip bir çay elde ediliyor. Bu şifalı bir çaydır arkadaşlar. Ve bunun içerisine kuşburnu yaprakları da konabilir birkaç adet. Günde en fazla 2 bardak, 3 bardak içilebilir bu yapılan şifalı çay. Arkadaşlar kuşburnu bitkisinin sağlık üzerinde çok önemli faydaları mevcut. Bunların başında doğada bulunan C vitamini bakımından en zengin olan bitki arkadaşlar bu kuşburnu meyvesi. Yüzyıllardır öksürük, soğuk algınlığı, grip ve solunum yolu rahatsızlıkları gibi enfeksiyonlarda kullanılıyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar kuşburnu çayı bir kış çayı ve soğuk algınlığının birebir ilacı, C vitamini oranı fazla olduğundan dolayı. Yine safra taşı, safra kesesi rahatsızlıkları, alt idrar yolu rahatsızlıkları, böbrek bozuklukları gibi durumlarda da bu çay tüketilebilir. Gut hastalığına karşı arkadaşlar kullanıldığı biliniyor. Özellikle gut hastalığından muzdarip olan ve değerleri yüksek olan kişilerin günde 2 bardak bu çayı tüketmesi önerilmektedir. Bununla birlikte Yine yüksek kolesterol, göğüs hastalıkları, kalp damar sağlığı ile ilgili sorunu olanlarda bu çayı tüketmesini tavsiye ediyoruz. Özellikle kolesterolü düşürmek üzere arkadaşlar bu kuşburnu çayı kullanılmaktadır. Kuşburnu yağı arkadaşlar kozmetikte kullanılır. Arkadaşlar kuşburnu çayının yine son olarak faydalarından biri ateş düşürdüğü ve yine soğuk algınlığı belirtilerine karşı bağışıklığı güçlendirdiği biliniyor. İşte her yönüyle arkadaşlar C vitamini deposu olan, bununla birlikte birçok şifalı özellikli maddeler barındıran kuşburnu bitkisini arkadaşlar toplayın. Çünkü ülkemizin hemen her yerinde çokça yetişiyor doğada. Bunu isteyen herkes mutlaka bulunduğu bölgede toplayabilir. Topladıktan sonra kurutun ve bunun müthiş çayını yapın arkadaşlar. Keyif çayı olarak da içilebilecek ve şifa deposu olan kuşburnu çayını bugün sizlere anlatmaya çalıştık. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.